Merhaba, Gencer Karavan'ın yol arkadaşlarıyla sohbet ettiği podcast serisine hoş geldiniz. Bu seride karavanlarımızla çıktığımız yolculukların hikayelerini, karavansız çıktığımız seyahat deneyimlerini ve keşif rotalarını sizlerle paylaşıyoruz.
Bugün çok önemli bir konuyu konuşacağız. Kamusal alan ve ortak değerler, ortak alan, ortak değer başlıklı bu bölümde Türkiye'de kamusal alanların hukuki boyutunu ve bu alanların halk için ne kadar korunup korunmadığını derinlemesine ele alacağız. Bugün konuğumuz değerli avukat İlayda Doğan. Kendisi avukat olmasının yanı sıra aynı zamanda bir gencer karavan kullanıcısı. İlayda Hanım Lalent 520 UY modelimizi kullanıyor ve karavancılıkla ilgili pek çok tecrübeye de sahip. Hem hukuk hem de karavan hayatına dair çok keyifli bir sohbet olacak. İlayda hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum, merhabalar. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz.
Son zamanlarda hepimiz fark ediyoruz. Sahillere giremiyoruz, ormanda kamp yapmak yasak, parklara bariyer konmuş, bir şeyler elimizden kayıyor gibi. İşte tam da bu yüzden bugün bu konuyu konuşmak istedim. Çünkü kamusal alan dediğimiz şey sadece bir yer değil, bir hak, bir ortak yaşam alanı, bir özgürlük meselesi. Nedir bu kamusal alan?
Şöyle, kamusal alan aslında herkesin serbestçe ve eşitçe kullanılabileceği, devletin yönetiminde olan ve aslında özel mülkiyete konu olmayan alanlar olarak tabir ediliyor. Hukuki tanımı için de aslında çeşitli kanunlarda yer veriliyor. Bir orman, sahil ya da park gibi yerlerde aslında karavanla konaklıyor olabilmemiz gerekiyor. Bu kampçılar olarak da bizler bu alanları aslında hem kullanma hakkımız hem de tabii ki koruma sorumluluğumuz var.
Yani o zaman parklar, ormanlar, sahiller kamusal alan diyebiliriz.
Evet, aslında otomatik olarak kamuya ait kabul ediliyor. Çünkü örnek vermek gerekirse sahil şeritlerini anayasa 48. madde, pardon 43. maddede korunma altına alınmıştır. Kıyıların devletin hüküm ve tasarrufu altında olduğu belirtilmiştir. Aynı şekilde ormanlara ilişkin de Orman Kanunu'nda tanımlanan şekliyle devlet ormanıdır aslında, satılamaz ve özel mülkiyete konu olamaz. Bir başka örnek vermek gerekirse de milli parklar ve tabiat alanları da 2873 sayılı Milli Parklar Kanunu kapsamında korunur ve kamusal alan olarak kabul edilir. Yani karavanla kamp yapan biri olarak ormanda ya da sahilde aracınızı park ettiğinizde aslında kamuya ait bir alanda olmuş oluyorsunuz. Fakat şunu da söylemem gerekir, her kamusal alan aynı zamanda kamp için serbest alanda demek değildir. Bu ayrımı yapmak çok önemlidir.
O ayrımı nasıl yapacağız o zaman? Bir de mesela ceza yazıyorlar ya, biz mesela geçen sene Palamutbükü'nde kaldık. Sabah işte böyle full karavancı ve işte çadırcı vardı birkaç tane. Sabah uyandıklarında mesela çoğuna ceza yazmışlardı.
Şimdi şöyle, aslında bu sahil şeritlerinde veya böyle özel işletmelere kiralanan yerlerde turizm tesisi olarak uygulanan ve hukuki gerekçelere dayanan yerler var. Fakat burası kamu yararı gözetilmeden yapılırsa yine hukuka aykırı bir hale geliyor. Size aslında en doğru şekilde, yani halkın burası bizim hakkımız gibi bir tepkisi var biliyorsunuz ki. Ve çoğu zaman da özellikle bu sahillerde hani kumsal alanlarda denizi kullanmak istediğinizde şezlong kiralanması vesaire gibi aslında bir bedel talep edilerek yapılan durumlar oluyor işletmelerin nezdinde. Burada aslında şöyle bir durum var. Bizlerin birazcık daha bilinçlenmesi gerekiyor. Çünkü eğer bir kamp yasak tabelası görürsek burada aslında ilçe kaymakamlığı veya orman müdürlüğü gibi yetkili bir kurumun genelgesiyle mi konulmuş bu? Yoksa işletme keyfi olarak özel mülktür ve burada kamp yapamazsın şeklinde bir tabela mı asmış? Bunu aslında bir gözetmemiz gerekiyor. Bu noktada da bir vatandaş olarak aslında hangi kurum tarafından o tabelanın konulduğuna veya işte dayandığı karar, yasa maddesinin ne olduğuna, nerede ilan edildiğine bakarak öğrenmemiz gerekiyor. Bu sebeple de hani biri bize geldiğinde burası özel bir işletme, işte buraya koyamazsınız aracınız veya işte burada kamp yapamazsınız gibi bir durum olduğunda ya kendilerinden hani bize bunun dayanağını gösteren belgeyi talep etmemiz gerekiyor ya da CİMER veya belediye üzerinden de aslında bilgi edinme hakkımızı kullanabiliriz.
Ama mesela atıyorum gittik akşam işte kamp yapacak bir yer bulduk, işte karavanımızı çektik. Bu gece burada kalalım dedik. Bizim o anda buna bakabileceğimiz ya da bunu öğrenebileceğimiz bir sistem yok ama yani ya da mesela sabah uyandık atıyorum işte kolluk kuvveti geldi ve ceza yazmış ve git dedi mesela karavanı topla ve git dedi. O noktada mesela anlık ona bakıp falan hani onu söyleyebileceğimiz bir sistem yok.
Hı hı. Evet tabii yani böyle bir sistem yok da daha çok eğer hani planımız böyle ani bir şekilde gelişmiyorsa veya oraya hani o anlık bırakmak zorunda kalmıyorsak aslında seyahat planımızı yaparken de konaklayacağımız yerler hakkında önden bir bilgi edinmemiz bu konuda faydalı olacaktır.
Anlık onu anlayamayız yani.
Çünkü aksi takdirde eğer gerçekten bir yasaya veya herhangi bir genelgeye dayanıyorsa bu durum, bu noktada evet kolluk kuvvetleri bize bir cezai işlem uygulayabilir. O yüzden de öncelikli olarak incelememiz gereken ve hani bakmamız gereken bir konu bu.
Peki son yıllarda halkın erişebileceği alanların da azaldığını gözlemliyoruz hepimiz. Siz bu süreci hukuki açıdan nasıl değerlendiriyorsunuz? Ormanların, sahillerin kiralanması ya da tahsis edilmesi Türkiye'de neye dayanıyor? Ki zaman zaman bununla ilgili de eylemler yapılıyor, görüyorsunuzdur siz de. Yani halktan gelen burası bizim hakkımız tepkilerinin bir karşılığı var mı Türkiye'de?
Hı hı. Yani aslında şöyle, evet, yani özellikle karavanla gezenler adına bu daralmayı yakından hissediyoruz. Sahil şeritlerinin özel işletmelere kiralanması, işte ormanların turizm tesisi olarak tahsisi gibi uygulamalar hukuki gerekçelere dayansa da kamu yararı gözetilmeden yapılıyorsa bu hukuka aykırı hale gelebiliyor.
Bu konuda örneğin hani Danıştay'ın 6. Dairesi'nin bir kararı var. İşte geçmişte orman arazisinin turizm tesisine tahsisini kamu yararına aykırı olduğu için iptal etti. Aynı zamanda işte anayasanın 56. maddesi hani sağlıklı bir çevrede yaşama hakkını güvence altına alır şeklinde belirtmiştir. Bu tür uygulamalara aslında yurttaş olarak dava açmak, belediyeye itiraz etmek veya işte STK'lar üzerinden hukuki bir mücadele vermek mümkün. Bu ormanların, sahillerin kiralanmasının dayanağına ilişkin de Turizm Teşvik Kanunu'nda yer alan 8. maddede orman alanlarının, sahillerin, kamu taşınmazları ve turizm yatırımları için tahsis edilebileceğini, işte Milli Emlak Genel Tebliğlerinde yine kıyı ve orman arazilerinin kiralanabileceğini, fakat kamu yararının öncelikli olduğunu, yine kıyı kanunu yönetmeliğinde de kıyı yapılaşmasında kamuya açık alanların korunması gerektiğini belirtiyor. Ancak bu kiralama ya da tahsisler kamusal kullanımın engellenmemesi, çevresel etki değerlendirmesi yapılması ve idari şeffaflık gibi koşullara bağlıdır. Hani bu söylediklerim birazcık evet şey kalacak aslında, havada kalacak. Hani biz o zaman hangi durumda hakkımızı arayabileceğiz, hangi durumda dava açabiliriz veya işte itiraz edebiliriz gibi soru işaretlerine dayanıyor. Fakat dediğim gibi hani o bölgeler hakkında yeterli bilgiye sahip olursak bu noktada yapabileceklerimizin aslında birazcık daha kafamızda şekillendirebiliyor olabilmemiz gerekir.
Ama vatandaş olarak bizim mücadele etmemiz gerekiyor.
Maalesef o şekilde, yani özellikle bu kıyı kanunu çerçevesinde ve free camp bizim dediğimiz yani serbest bir şekilde kamp yapabilmek için biz vatandaş olarak yine <laughs> üstümüze düşeni yapmamız beklenen bu. Ve doğru mu yanlış mı, gerçekten korunması gereken bir alan mı veya özel bir işletmede mi, bunları araştırıyor olmamız ve bunun akabinde bir yine yurttaş olarak bizlerin dava açması veya itiraz etmesi öngörülüyor.
Hani tatile giderken bile ona göre gitmemiz lazım. Biz mesela geçen sene gittiğimizde biz hiçbir yere bakmadık ve böyle hani full free camp yapacağız dedik ve nerede kalacağımıza asla bakmayacağız dedik ve yolda bile bu arada hani birbirimize sürekli bakmayacağız nerede kalacağımıza ve o gün nerede işte istersek orada kalırız falan diye plan yaptık. Sen dedin ya mesela az önce işte hani gitmeden önce bakalım falan diye. Biz mesela hiç bakmadan gittik.
Hı hı.
O da mesela yani atıyorum ben 15 gün full free kamp yapacaksam 15 günde gün gün ona bakacağım.
Hı hı.
Nereye şikayet edeceğim, etmeyeceğim falan diye o zaman <laughs> böyle çok uzun bir araştırma yapmam lazım.
Yani maalesef öyle. Burada yine yani işte idare mahkemelerine dava açmak veya işte belediyelere itiraz etmek vesaire gibi durumlar yine aslında bizlerin sorumluluğuna bırakılmış. Orada bizim hakkımızı savunurken hani sarf ettiğimiz cümleler ve şeyler aslında hani bir karşılığı olmayan şeyler oluyor.
Daha sonrasında tekrardan bunun hukuki sürece taşınarak hakkımızın aranması gerektiği öngörülüyor.
Mesela tam zamanlı yaşayan bizim müşterimiz de var. Benim ayrı da böyle motokaravan kullanan bir çift arkadaşım var. Normalde tam zamanlı yaşıyorlar. Onlar mesela geçen ay şey kiraladılar. Kamp alanı kiraladılar bir aylık. Bir kamp alanı deneyelim diye.
Hı hı.
Çünkü işte İstanbul'da da çok kalıyorlar, İzmir'de de kalıyorlar ama böyle geziyorlar da karavanla da. Ama şey dediler, hani her yerde kalamadığımız için, ki yazın bile bu arada hani o şey Ege Akdeniz bölgesinde de yazın bile sahilde bile hani kalamadığımız için yer kiralamak zorunda kaldık dediler. O yüzden şu an İstanbul'da Pendik'te bir kamp alanını bir iki aylığına kiraladılar.
Ya
Şu an orada kalıyorlar. Ya da insanlar şeyler yani arsa alalım diyorlar ve karavanı o zaman oraya koyalım.
anladım. Yani <chuckles>
Hani en azından sabit kalacağımız zaman yine aslında ev mantığına dönmüş oluyor. Çünkü bir şekilde seni sabit bir yere koymaya mecbur bırakıyor.
aynen öyle. Ama kampçılık mantığı kalmıyor bu noktada da.
E tabi anlamıyorum.
Yani free camp, istediğim yerde istediğim zaman karavanımı atayım ve orada kalayım dediğiniz noktada yani bir arazi kiralamak yine sizi bir yere bağlayan bir şey oluyor aslında.
Aynen ama tam zamanlı yaşayanlar için daha zor bence. Hani biz yine senede 10 gün belki çıkıyoruz da.
Evet, çok daha zor. Fakat onların daha bilinçli olduğunu da düşünüyorum bu arada açıkçası. Biz dediğin gibi böyle yani senede 10 kere 15 kere hani imkan oldukça bir yerlere kaçıp da aslında serbest kamp yapabiliyoruz. Fakat hani full time bu şekilde yaşayan ve sürekli olarak serbest kamp yapan kişilerin aslında bence hem alanlara hakimiyeti daha fazladır diye düşünüyorum. Hem de araştırmaları daha fazladır diye düşünüyorum. Bu noktada da mesela hani senin en başta söylediğin gibi bir kolluk kuvveti geldi ve hayır burası yasak, işte ceza ödeyin dedi ya da buradan gitmeniz gerekiyor dediyse bizim aslında hani her hukuki süreçte olduğu gibi bize herhangi bir kolluk kuvveti başka bir konuyla ilgili de gelip bir konuyu yapmamız veya yapmamamız gerektiğini söylüyorsa aslında bizim onu dönüp de dayanağının ve bu kararın nerede geçtiğinin, karar numarasını soruyor olmamız gerekiyor. Çünkü onlar da bizler bir vatandaş olarak onlardan bilgi almamız gerekiyor. Onların da bilgi verme yükümlülüğü var. O sebeple hani tabii ki her şeyde itiraz edip de öyle olmadığını düşünelim demiyorum. Fakat bunun da dayanağını da sorgulamamız gerekiyor şeffaf bir ortamın yaratılabilmesi için.
Bizde mesela karavan yoktu, araçüstü çadır vardı. Biz de şey dedik yani biz arabadayız yani arabanın üstü çadırı toplaman zaten 2 saniye araçüstü çadırı ve şey çadırı normal topladık. Tamamen kapatmadık bu arada, sadece topladık ve çıkmıyoruz dedik ve sahilde vakit geçirmeye devam ettik. Bir ceza yazmadı mesela bize ama karavancıların hepsi gitti ceza yiyeceğiz korkusuyla.
Hı hı. <chuckles> Ya şimdi hani şunu da söylemem gerekiyor.
Yani hangi alanlarda rahatça konaklayabiliriz, nereler acaba kesin yasaktır diye düşündüğümüz noktada da aslında hani orman içi mesire alanları dediğimiz çoğunluğunda yasal sınırlamalar olmamaktadır. Bu alanlarda veya belediyelerin belirlediği ücretsiz kamp alanlarında veya özel kamp işletmelerinde zaten rahatlıkla serbest bir şekilde kampımızı yapabiliriz. Fakat hani milli parklar, işte birinci derece doğal sit alanları olarak ilan edilen yerler, yangın riski nedeniyle biliyorsunuz ki yani her yaz ve yazın sonunda maalesef Türkiye'de çok fazla yangın, orman yangınları faciası yaşanıyor. Buna sebebiyet verenin de çoğu zaten aslında biz vatandaşlar, insanlar oluyor. Bunların da önüne geçebilmek amacıyla aslında yangın riski olan yerlerde de kamp yapılması yasaklanmış bir durumda. Bir de aynı zamanda tabii ki özel mülkler. Ama bunu da zaten özel mülk olup olmadığını bilmemiz en kolay şey diye düşünüyorum. Maalesef burada araştırma kısmı bizde birazcık da. Sadece hani kıyı şeritleri ve kamusal alan olduğuna emin olduğumuz yerlerde benim tavsiyem hani gidip serbestçe kamp yapabilmemiz, önden araştırmamızla, basitçe yapabileceğimiz bir internet araştırmasıyla eğer herhangi bir şey bulamıyorsak oralarda gidip kamp yapabileceğimiz bir tabela vesaire görürsek de hani bu tabelanın, koyulan tabelanın hangi kurum tarafından, ne tarafından oraya konulduğunu araştırabilmemiz. Ama eğer herhangi bir şey yoksa da orada gidip serbestçe kamp yapabilmemiz gerektiğini öngörüyorum. Gelip bize biri yasak olduğuna ilişkin bir şey söylerse de dayanağını öncelikli olarak sormamız gerekiyor.
Şey geldi konuşurken aklıma. Kıyı kanununa göre herkesin denize ulaşma hakkı var ya, ama çoğu yerde işletmeler tüm şeridi kapatmış durumda. Bu yasal mı?
Şöyle, buna ilişkin aslında Gönenç bir kaynak var. Benim çok sevdiğim ve hani kesinlikle bütün yazılarını takip ettiğim bir hukukçu kendisi. Kendisi her sene özellikle sahil şeridi gibi yerlerde özel işletmelerin sınırsız yetkisi olmadığını, özel işletmelerin yalnızca hizmet sunumu yapabileceğini, yani bir plajda şezlong kiralayabileceğini ama o alanı tapulu mülk gibi kullanamayacağını belirtir. Yani özellikle üstüne basa basa hatta şunu söyler. Hani dilediğiniz aslında sahil şeridine gidip havlunuzu atıp denize girebilirsiniz.
Sence Türkiye'de kamusal alan hakkı yeterince korunuyor mu?
Aslında mevzuatımız bu konuda güçlü. Fakat uygulamada maalesef çoğu alanda olduğu gibi burada da sorunlar var. Çünkü özellikle denetim eksikliği var. Halk, az önce bahsettiğimiz gibi biz mi bunun peşine düşeceğiz, İşte davasında biz açacağız, itirazında biz edeceğiz gibi düşünüyoruz ama maalesef halk burada sürece yeterince katılmıyor. Maalesef idari keyiflilikler de bu hakkın aşılmasına neden oluyor.
Özellikle de karavanla gezenler açısından baktığımızda ücretsiz kamp alanlarının sayısı oldukça az ve gittikçe de azalıyor. Ve mevzuatın uygulanışıyla aslında iller arasında bile farklılıklar gösteriyor. Yani bir Ege tarafında başka bir aslında şeyle karşılaşabiliyorsunuz, tepkiyle karşılaşabiliyorsunuz ama burada İstanbul'da yakın çevrede bir yere gittiğinizde herhangi bir tepki verilmeden gayet hani orayı kamusal alan olarak kabul eden bir denetim mekanizması yürütülen, idari olarak da bunun peşinde olan ve hani oradan ücret alınmasını engelleyen veya gerekli denetleri yapan yerler de meydana gelebiliyor. Yani birazcık maalesef burada da kolluk kuvvetlerinin keyfi uygulamaları olabiliyor. O sebeple diyorum hani burada bir vatandaş olarak gerçekten hakkımızı korumak için bunun neye dayandığını, bize gelen bir, yani bunun aksi yönde gelen bir bildirim varsa bu bildirimin neye dayandığını, hangi genelgeyle, neyle kısıtlandığını tamamen öğrenme hakkımız var. Aslında bize bu hakkımızı vermeden de orayı terk etmeme hakkımız da var. Çünkü bilmediğimiz bir konuda bazen keyfilik sebebiyle aslında tamam o zaman deyip pes edebiliyoruz. Peşine düşersek aslında gerekli hani şeyi biz de yapabiliriz yani. Orada konaklama açısından.
Karavan kullanan biri olarak özgürlük kavramı sizce hukuken ne kadar mümkün peki? Yani karavanla tanıştığınızda hukukçuluk mesleğine bakışınızda bir değişiklik oldu mu ya da mesela işte böyle kampa çıktığınızda falan?
<laughs>
Yani yaşadığım bu sorunlardan dolayı. <laughs>
Dürüst olmak gerekirse hani hukukçuluk mesleğimi sorguladığım sadece karavan olmadı. Çok önceden <laughs> sorgulamaya başladım. Hani çünkü çoğu alanda keyfilikle karşılaşabiliyorsunuz maalesef. Ama özellikle karavan nezdinde bana sorarsanız evet daha rahat hareket edebileceğimi ve hani atıyorum benim gibi hukukçuların birazcık daha bilinçli olduğunu varsayarsak en azından kullanım alanları açısından hani neyin ne olduğunu biraz daha bilerek hareket etmeme rağmen bir tepki geldiğinde ben de evet özgürlüğüm kısıtlanıyor şeklinde yorumluyorum tabii ki. Çünkü ne olursa olsun siz oradaki hakkınızı ararken bile tatile gidip gerçekten keyif almaya gittiğiniz bir yerde gelip de size bu şekilde işte para cezası var, şu kadar vermen lazım veya işte böyledir, burada duramazsın, terk et burayı gibi bir şeyle karşılaştığınızda ama orayı önden araştırmış da olsanız da herhangi bir dayanak da vermeseler de size sonuçta tadınız kaçıyor. Sorunla uğraşmış oluyorsunuz. Aslında karavanın mantığı hani keyifle yapılması gereken, tamamen özgür, istediğin yerde, istediğin şekilde konaklayabileceğin bir kavram ve durumken bunun önüne aslında bir şekilde set kurulmuş olunuyor. Ve hani orada yine konaklamaya devam etseniz de bunun bilincinde olarak ve hayır burası bir kamusal alan, ben burada kalabilirim deseniz de bir kere bu sorunla uğraşmış olduğunuz için gününüzde bir olumsuzluk doğmuş oluyor yani. O sebeple evet karavanla seyahatin ve karavanla bir yerlerde kalabilmenin tabii ki daha özgür olduğunu hayal ediyordum. Fakat uygulamada bazı yanlış yönlendirmeler ve bazı yanlış kararlar sebebiyle, yanlış söylemler sebebiyle diyeyim daha doğrusu, bu özgürlüğümüz evet biraz da olsa kısıtlanıyor.
Bence buradaki yani konuşurken hani aklıma gelen eksiklerden en büyük şeylerden biri bu işte karavan dernekleri. Mesela bir sivil toplum ya da herhangi işte bu karavancılarla ilgili bir sivil toplum kuruluşu böyle şeylerle çalışmadığı için, Türkiye'de belki bu kültür tam olarak hala oturmadığı için, ya böyle şeylerin hakkı savunulmadığı için her şey açık işte, o yüzden herkes keyfine göre uygulayabiliyor. Olduğu için
Bu evet, yani halkın aslında evet burada örgütlü olması ve kendi hakkını bilerek aslında hareket etmesi ve sorgulaması ve peşine düşmesi gerekiyor maalesef.
teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Güzel bir sohbet oldu. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz efendim.